Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
YouTube'daki izleyicilerimiz, sizler de hoş geldiniz. Ben direkt konuya geçeceğim. Galatasaray'ı konuşacağız şimdi. Galatasaray'da yöneticiler, muhabirler, sosyal medya üçgeninde bir kriz var. Bu krizi konuşacağız bugün. Önce muhabirlerden başlayalım istersen. Yani nedir bu Galatasaray'daki muhabir krizi?
Şimdi şöyle bir şey var. Transfer bekliyor Galatasaray taraftarı. Biraz da sabırsız tabii.
Hı.
Ortaya bazı isimler atılıyor. İşte atılan isimler belliydi. İşte McTominay atıldı, Rabiot atıldı, işte Højbjerg atıldı vesaire. Görüşmeler oluyor. İşte sağ bek Doué vesaire. Ondan önce Wan-Bissaka. Ee, Galatasaray bir oyuncuya gittiği zaman hangi oyunculara gittiği üç aşağı beş yukarı direkt açık.
Hı hı.
Hani çok açık transfer görüşmeleri yapmış oluyor. Çünkü Galatasaray'da yöneticiler muhabirlere isim veriyor. Galatasaray muhabirlerine o bölgedeki e, o takip etmeye giden işte şu an Galatasaray'ın Avusturya kampındaki muhabirler doğrudan içeriden e, yöneticilerden birinci ağızdan hem de e, üst düzey transferle ilgilenen işte Cenk Ergün'den vesaireden e, isim alıyorlar.
Hı hı.
Şimdi e, bu da eleştiriliyor. Bazen e, onlar yazıyor, transfer olmuyor. Siz işte taraftarı heyecanlandırıyorsunuz. Yok işte yalan mı söylüyorsunuz diyenler var. E, muhabirlere kızılıyor vesaire. Fakat şimdi burada şöyle bir problem var arkadaşlar. Hatta bazı muhabirler e, yalakalıkla suçlanıyor. Hani işte diyorlar ki mesela örneğin Nevzat Dindar'a. Nevzat Dindar Milliyet Gazetesi'nin spor muhabiri. E, içeriden haberler veren bir insan. İşte İnsanlar takip ediyorlar onu.
Hı hı.
O yöneticilerle işte Dursun Özbek yönetimiyle arasının iyi olduğu konuşuluyor. Ee, içeriden haber aldığı vesaire konuşuluyor. Dolayısıyla onu yalakalıkla falan suçluyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada şöyle bir problem var. Bakın çok net.
Hı hı.
Ee, diyelim ki ben bir Galatasaray muhabiriyim. Tamam.
Evet.
Hürriyet'te, Milliyet'te çalışıyorum. Galatasaray yönetimini eleştirdim diyelim ki. Ağır eleştirdim. Galatasaray yönetimi ne yapıyor biliyor musun? Diyor ki senin akreditasyon kartını iptal ediyorum. Sen bundan sonra bizim basın toplantılarımıza giremezsin. Sen bundan sonra bizim antrenmanlarımıza girip görüntü alamazsın. Milliyet Gazetesi'nde mi çalışıyorsun sen? Milliyet dışarı. Almıyoruz seni. Bitti gitti bu kadar. Sana hiçbir şekilde transfer haberlerine dair bilgi vermiyor. Seni antrenmanlarına almıyor. İçeriden bilgi akışının önünü kesiyor. Şimdi böyle bir durumda ben Galatasaray muhabiri olarak Milliyet'in ya da işte Hürriyet'in Nevzat Dindar olayım veyahut da başka bir isim.
Hı.
Nasıl tutup da Galatasaray yönetimini eleştireceğim? Galatasaray yönetimini eleştiremem. Ama dost olursam Galatasaray yönetimiyle, Galatasaray yöneticiler beni yanına çağırıyor. İşte bana e, röportaj veriyorlar. İşte bana söylüyorlar. Bak diyorlar biz diyorlar şu futbolcuyla e, görüşüyoruz diyorlar. Ben bu sayede içeriden haber alıyorum. Benim içeriden haber almam sayesinde ben işte flash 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 son dakika işte Galatasaray'da transfer gelişmesi birazdan sosyal medyaya düşürüyorum bombayı. Birazdan transfer açıklıyorum falan diye. Bunu hepsi yapıyor. Burhan Can Terzisi yapıyor. İşte Süleyman Rodop'u, Kadir Çetinçalı'sı, işte Nevzat Dindar'ı vesaire bir sürü Galatasaray muhabiri var piyasada. Ve bu muhabirler e, direkt olarak bu isim e, yöneticilerden e, isim alıyorlar.
Hı hı.
Bunlara telefon açıyorlar. Hemen bir telefon açtıklarında hemen yönetici çat açıyor telefonu. Diyor ki işte durum bu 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 bu.
Söylemek istediği kadarını söylüyor. Söylemek istediği, istemediği kadarını söylemiyor. Bu bu kadar basit. Galatasaray muhabirleri de adeta tırnak içerisinde Galatasaray'a çalışıyor. Sanki Galat hani e, tarafsız bir medya organı gibi değil de Galatasaray'ın kendine ait medya organı varmış da o onlar da on Galatasaray'ın basın sözcüsü gibi aslında. Resmi olmayan basın sözcüsüne dönüştüler. Ha, bu Fenerbahçe'de de bu böyle. Beşiktaş'ta da bu böyle aslında. Hani bu bu kadar basit. Hani e, mesela işte Beşiktaş'ta çok başarılı bir muhabir işte Sercan Dikme çok iyi içeriden haberler alıyor. Yani Sercan Dikme'ye dese ki Beşiktaş yönetimi bundan sonra sana haber falan yok. Sen bize muhalefet yaptın. Sen bizi sinirlendirdin. E, kariyerini sekteye uğratır. Bu, bu, de, bu derece bir, bir şey olur içeride.
Evet.
Dolayısıyla Sercan Dikme dediğiniz kişinin hiçbir şekilde tutup da Beşiktaş yönetimine muhalefet yapma, Hasan Yücel'e kızma vesaire gibi bir pozisyonu yok arkadaş. Böyle bir şey yapamaz bu insanlar. İstese de yapamaz. He, ama eğer ki e, Türkiye'de işte medya güçlü olsaydı, e, örneğin Galatasaray Kulübü Milliyet Gazetesi muhabiri kendisine muhalefet etti diye, kendisine eleştirdi diye e, akreditasyonunu iptal ettiğinde diğer basın mensupları da ona tepki gösterip onlar da peki o zaman yoksa biz de yokuz deseydi, medya kendi arasında bir ve güçlü durabilseydi bunların hiçbirisi yaşanmaz. O öyle bir durumda daha e, sağlıklı ilişkiler kurulabilirdi. Ama bu kimsenin umurunda değil. Çünkü o muhabir arkadaşlar da zaten kendi ekmeğinin peşinde. Kendilerine ait YouTube kanalları var. Oradan açıklamalar yapıp para kazanıyorlar. Süper Chat yardımıyla YouTube üzerinden onlara hani e, destek geliyor. Ha, bu arada bize de gelsin, abone olun lütfen. Tek istediğimiz şey abone olmanız. Dolayısıyla da bu düzen böyle devam eder. Bu düzen değişmez. Ne Galatasaray'da değişir, ne Fenerbahçe'de değişir, ne Beşiktaş'ta değişir. Bu düzen değişmeyecek. Bu düzen hani açıkçası çok problemli, çok sıkıntılı bir düzen ama buna yapacak bir şey yok.
Evet.
Hani olayın gerçeği, mevzunun gerçeği Galatasaray'da transfer neden olmuyor, yönetim beceriksiz mi vesaire mi? Ya hayır arkadaşlar, yönetim beceriksiz falan filan değil. Yönetim olaya şöyle bakıyor.
Evet.
Bunun, bunun beceriksizlikle falan alakası yok aslında. Bu bir politika. Transfer politikası.
Hı hı.
Yönetim diyor ki şu anda aylardan işte Haziran, aylardan Temmuz. Bir futbolcu var ki işte Rabiot. Rabiot şu anda bizim çok istediğimiz bir oyuncu. Evet, çok iyi bir oyuncu. En iyisi o. Biz de en iyisini almaya çalışıyoruz. Eyvallah. Bu futbolcunun kaç para versek gelir? on milyon euro versek gelir. Veyahut da para bile versek gelmiyor çünkü diğer ligleri bekliyor.
Hı hı.
İyi o zaman biz de bekleyelim Ağustos ayını. Ağustos ayında ucuz fiyata kapatırız. Ya da oraya gidemezse en azından bize düşer diye bekliyor. Bu bu kadar basit. İstese Galatasaray yönetimi şu anda ee, McTominay için işte Manchester United yirmi beş milyon euro istedi.
Evet.
Çok mu zor Dursun Özbek'in yirmi beş milyon euroluk çek yazması? Çok mu zor yani? yirmi beş milyon euroyu verirler Manchester United'a. Alırlar McTominay'i, getirirler. McTominay'i de verirler beş altı milyon sterlin. Bitti gitti. Al sana orta saha. Ama bunu yapmak istemiyor yönetim. Niye bunu yapmak istemiyor? Çünkü biliyor ki eğer bu transferi yaparsa önümüzdeki sene transfer yapamaz. Çünkü oyuncu çok pahalı. Çünkü kulüp borç içinde, sıkıntı içinde. Bu çok açık bir şey.
Evet.
Yani çok basit. O yüzden tek yapılacak şey burada e, beklemek. Taraftarın beklemesi gerekiyor. Sabırlı olması gerekiyor. Boş yere de tutup da e, muhabirlerle kavga etmenin, yok işte Süleyman Rodop'a sen bunu böyle niye yazdın? Yok işte sen bizi algı yaptın, sen bizi kandırdın, sen yalakalık yaptın falan. Bu tarz boş muhabbetleri bırakın. Neyin ne olduğu ortada. Çok açık.
Peki, yorumların için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, gelişmeler oldukça karşınızda olacağız.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.